Anca kızım ya içeri.
Gel, geç odana koy eşyalarını hemen hemen hemen.
Balkonda mı?
Hayır, odana koy hemen.
Balkondaydım evet.
Odana koy hemen eşyalarını.
Ne o?
Aa!
Ne o?
Anne.
Kim o?
Ay. Oy çok tatlı.
Beğendin mi?
Evet çok tatlı.
Nasıl bir şey?
Min çok minnoş, çok tatlı.
Pedoraya mı sardın?
Uy. Çok tatlı.
Sevdin mi kedini?
Evet çok tatlı. Ama ben rüya görüyorum galiba.
Hayır, rüyada değil, gerçek. Gerçek. Bundan sonra bu senin kuzun. Tamam mı güzel kızım? Ona çok iyi bakacaksın, çok iyi anlaşacaksınız.
Kızını zor getirdin eve.
Gelmek istemedi mi?
Hayır.
Ee, sürprizimizden, sürprizimizden haberi yoktu tabii ki. Gelmek istemedi. Şimdi minnoşumuzu gördüğüne göre götürebiliriz o zaman geri biz bunu. Olmaz mı?
Olmaz.
Aa,
Yumuşacık.
hani anneye babayı bir öpücük yok, sarılmak yok.
Video çekiyorsunuz.
Evet.
Nasıl öpebilirim?